Çok kızgın bana. Bir şeyler yapmam gerek. Ama ne yapacağım?
Ne yapıyorsun?
Çok eşya var. Ben de yardım edeyim sana. Daha kısa sürer.
Toparlanmam hiç kısa sürmemişti. Sen bırak, ben hallederim. Sabah işe gideceksin, uyu sen.
Archana.
Evet baylar, her şey bu projeye bağlı. Bu projeyi nasıl buldunuz?
Efendim inanılmaz. Bu şirketin hem ismine hem de karına büyük katkı sağlayacaktır.
Bu ortaya attığınız tasarruflu ev planı gerçekten çok güzel.
Efendim en önemlisi de şu. Bu eşsiz bir proje. Böyle bir projeyi daha önce kimse yapmadı. Bu projenin lansmanı şirketimizin borsadaki değerini daha da artıracaktır.
Manav, sen neler söyleyeceksin? Bu projedeki son rötuşları nasıl buldun? Manav, sen bizimle misin?
Üzgünüm efendim. Aslında kendimi pek iyi hissetmiyorum. Efendim.
Bir mola ver istersen, sonra konuşabiliriz. Arsayı da incelememiz gerek, tamam mı?
Tamam efendim. Üzgünüm efendim.
Manav neden bu kadar tedirgin görünüyor? Onunla Archana arasında bir sorun olduğundan eminim.
Ha, para çok eksik. 1200 rupi verecektiniz. Burada sadece 240 var ama.
Hanımefendi bana da 240 verecektiniz ama burada 630 rupi var.
Bir saniye, bir saniye. Sanırım bir yanlışlık oldu. Verin siz paraları bana.
Tamam.
Sanırım hepsi karıştı.
İşte buyurun.
Şu sizin 1200 rupiniz.
Sağ olun.
Size 250. Ve bu da sizin.
Peki hanımefendi, iyi günler.
Sağ olun.
Ne oldu bana böyle? Ben niye böyle dalgın oldum? Bir tatilin iptal olması benim için niye bu kadar önemli ki? Yanlış bu. Bu yanlış, çok yanlış.
Alo.
Anne. Anne nasılsın?
Ben iyiyim. Söylesene, sen nasılsın? Bunca gün sonra anneni mi hatırladın?
Anne öyle işte. Seni özledim.
Ne oldu Arçu? Sesin çok üzgün geliyor.
Hayır, hayır anne, ben üzgün falan değilim.
Biri sana bir şey mi söyledi? Manav'la kavga mı ettin?
Hayır, hayır anne, gerçekten öyle bir şey yok.
O zaman Saçın ve Soham'a bir şey oldu.
Anne, ikisi de gayet iyi. Sadece Soham konusunda bazen tedirginim. Anne, bazı zamanlar güzel güzel oyun oynuyor. Ama bazı bazı zamanlarda öyle ağlıyor ki. Bana uyum sağlamakta başarılı olabiliyor mu anlayamıyorum.
Öyle mi? Demek Soham konusunda bu kadar endişelisin. Şöyle yapalım. Soham'ı da al, bir iki günlüğüne buraya gel. Hem biraz sakinleşirsin, hem Soham'ı görünce hepimiz çok mutlu oluruz.
Hayır anne, şu anda gelemem. Aslında Manav'ın yeni projesi başlıyor. O yüzden burada kalmam çok önemli. Kendine hiç dikkat etmiyor. Ne bir şey yiyor ne içiyor. O yüzden burada kalmalıyım. Başka zaman gelirim ben. Neyse anne, ben şimdi kapatıyorum. Seninle sonra konuşuruz. Benim Saçını okuldan almam lazım.
Arçu, herkese dikkat et. Ama kendine de dikkat et. Hem olur da daralırsan bana telefon edebilirsin.
Tamam anne, söz. Sen de kendine dikkat et, tamam mı? Sonra tekrar konuşuruz. Hoşça kal.
Evet Manav. Bugün sonunda arsayı da gördün. Senin hayalindeki proje bu. Nasıl bir his?
Güzel efendim çok şey vaat ediyor. Hayatımda bir sürü şey oluyor. Bir taraftan burada yeni projeme başlayacağım ve diğer taraftan bütün bunları onun için yaptığım insan şu anda bana çok kızgın.
Bu arsaya ilk adım atanın sen olmanı istedim. Çok sıkı çalıştın. Bu arsanın neden altın değerinde olduğunu göreceksin. Tamam mı?
Büyük bir başarı elde ettim. Önemli bir yeni sayfa. Ama bugün o arsaya adımımı attığım anda yapayalnızdım. Keşke o sırada Archana yanımda olsaydı da bu mutluluğu onunla paylaşabilseydim. Ne yapacağım? Archana'yı nasıl sakinleştireceğim?
Bayan Aşna, ne zaman geldiniz?
Sen dikiş yaparken. Bakayım. Saçının eli buradan geçecek değil mi? Neden kendine zarar veriyorsun Archana?
Zaten zarar görüyorum. Bunca yıl sonra bu kadar mutlu oldum. Bunca yıl sonra tatile gidecektik. Bütün bunları aniden kaybedince tabii ki üzüleceğim.
Anlayabiliyorum. Ama kendini Manav'ın yerine de koysana. Eğer bu proje önemli olmasaydı Manav bu tatili iptal eder miydi? Duygusal olma, mantıklı düşün. Archana, eğer Manav bu projeyi elinden kaçırsaydı bu tatil son tatilinizde olabilirdi. Bu proje sayesinde Manav kariyerinin zirvesine ulaşacak. Eğer bu proje başarılı olursa o zaman o sizi daha bir sürü tatile götürür. Ama eğer bu projeyi elinden kaçırırsa en ufak tatil yapmanız bile çok zor olur. Bana kalırsa güzel bir gelecek için şu anda biraz taviz vermeniz çok önemli.
Bayan Aşna, ben bütün bunları yaptım. Tatil iptal olduğunda Manav'a hiçbir şey söylemedim. Ve hiçbir zaman onu bir yerlere gitmeye zorlamadım. Lütfen inan bana. Ben hiçbir şey demedim ona. Gerçekten.
O da sen konuşmadığın için endişeleniyor. İşine bir türlü odaklanamıyor. Ve eğer böyle giderse projeyi de elinden kaçırabilir. O zaman bu fedakarlığınıza ne önemi kalır? Böyle olmasını ister misin?
Hayır.
Peki. Manav'a telefon et. Ona kızgın olmadığını söyle ve endişelenmesin. Ara hadi.
Ah, Bayan Aşna şimdi...
Ara hadi. Hı? Hmm.
Efendim izninizle.
Alo Manav.
Evet Archana, söyle.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum Archana.
Anladım. Manav seni aramamın sebebi şu. Bizim Mahabaleshwar'a gitmememiz iyi oldu. Bugün biraz rahatsızlandım da. Böyle bir şey olacağını hissediyordum zaten ama eğer gitseydik, orada hastalansaydım o zaman da bir eğlencesi kalmazdı.
Ne oldu ki sana?
Manav biraz soğuk almışım sadece. <laughs> Ama sen merak etme, ben ilaç alacağım.
Archana doktora gitsene.
Manav, doktora gitmenin ne manası var? Bizim evde annemiz var, evimizin doktoru o. Eminim o güzel bir karışım hazırlar ve bana içirir. Sen hiç merak etme canım.
Ama Archana böyle...
Manav, sen endişe etme lütfen. Sen işine odaklan. Hem sonra sen Saçin'e söz verdin değil mi? Onu Luna Park'a götüreceksin. Bunun için çok paraya ihtiyacın olacak. Bunun için çok çalışman da gerek. O yüzden lütfen sen işine odaklan.
Teşekkürler Archana. Seninle konuşunca gerginliğim yok oldu. Şimdi rahat rahat çalışabilirim. Peki baksana, sana bir şey daha söyleyecektim.
Evet, söyle.
Seni seviyorum.
<laughs>
<clears throat> Manav'la konuşunca yüzüne kocaman bir gülümseme geldi. Birbirinize konuşmadan duramıyorken neden kavga ediyorsunuz ki?
Aa,
Nasıl geldi?
iyi geldi.
Çok güzel. Peki ama şimdi ben çok acıktım. Bir şeyler verecek misin?
Aa, tabii ki.
Hadi.
Gidelim.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.